Merhabalar. Bugün Çarşamba Belediyesi ve YEŞİLAY Derneği Samsun Danışmanlık Merkezi İşbirliği'nde bağımlılık, tütün, alkol, sigara ve madde üzerine bilgilendirmeler sağlayacağız. Bağımlı kişilik ve bağımlı davranış olarak bağımlılık türleri ikiye ayrılır. Bağımlı kişilik genellikle bir nesneye, bir objeye sıkı sıkıya bağlanıp onsuz başka hiçbir şey düşünmemek ve onsuz hiçbir şey yapmamak anlamına gelmektedir. Bağımlı davranış ise örneğin sigara, alkol veya maddenin belirli bir zaman kullanıldıktan sonra bırakılamaması ve yerine bir şey koyulamamasıyla oluşan bir süreçtir. Sıkça duyduğumuz konulardan birisi ise bir kereden bir şey olmaz diyerek denediğimiz sigara, alkol, tüm tütün unsurları madde bağımlılığı kapısını aralamaktadır. Bunun için tütün tiryakilik ve bağımlılık arasında gitmektedir. Buna dudak tiryakiliği eklenmektedir. Dudak tiryakiliği de bağımlılık gibi ikisi de eşdeğerdir. Tiryakilik yani sadece sigarayı ağzıma alıyorum, içime çekmiyorum, sadece dudağıma alıyorum, dudak tiryakiliği yaşıyorum demek sadece kendimizi kandırmaktan başka bir şey değildir. Tiryakilik de bağımlılık da ikisi aynı şeylerdir. Bağımlılık tüm özgürlüklerimizi kısıtlamaktadır. Bir sigaraya bağımlı olmak, ertesi gün uyanacağımız zaman sigaradan başka bir şey düşünmemek veya bir yere gideceğimiz zaman sigara, alkol veya madde gibi onları nerede tüketeceğimiz, nasıl kullanacağımızı planlamak özgürlüklerimizi kısıtlayan birinci maddelerden biridir. Tütün unsurlarında bağımlılık yaratıcı olan kısım nikotindir. Nikotin, beyindeki reseptörleri kimyasal maddesini değiştirerek tütün unsuruyla keyif alma veya alkol unsuruyla keyif alma veya madde unsuruyla keyif almayı sağlayabilmektedir. Bu beyindeki düzenlemeyle oluşan bir şey sadece ve sadece psikolojik bir yapıya ait değildir. Hem psikolojik hem de biyolojik etmenleri bulunmaktadır. Genellikle bir arkadaşınız veya öğretmenseniz öğrenciniz ya da bir iş yeri sahibiyseniz, işverenseniz, çalışanınız yardımcı olmak istiyorsanız genellikle baskı kurmadan açık bir iletişimle nasıl destek alabileceği yerleri söyleyerek, anlatarak onlara destek olabilirsiniz. Bunun için sigarayı bırak veya sen iradesizsin, sen zayıfsın veya özgüvenin yok deyip sigarayı bırakmak gibi veya ters psikoloji yaratarak bu cümlelerle baskı kurmayı sağlamak anlamsız olacaktır ve sigara tüketimini, alkol tüketimini ve madde tüketimini daha fazla arttırma seviyesine çıkarabilme durumu oluşabilecektir. Genellikle bağımlılık yapan unsurları bir anda kesmek bazı kişiler için yararlıdır ve bazı kişiler ise aşamalı olarak azaltılması daha sağlıklıdır. Bunun için direkt kesmek veya aşamalı olarak azaltmak denenebilir. Fakat bunlarla başa çıkamıyorsanız ve bunlarla bağımlılığınızı gideremiyorsanız mutlaka zaman geçirmeden bir destek kuruluşundan destek almanız gerekmektedir. Genellikle bir uyuşturucu maddeye veya bağımlılık yapıcı türevlere hızlıca bağımlılık kazanabiliriz. Bunun için bir kereden bir şey olmaz veya az tükettim ya da ara ara tüketiyorum gibi cümleler tamamen bağımlılık konusuyla ilgili yanlış bilinen doğrulardır.
Bu yüzden kimin ne zaman bağımlı olacağı bu konuda tam olarak bir kesin bilgiye dayanmamaktadır. Bugün bağımlılık türlerini konuştuk. Bir sonraki programımızda sigara ve tütün üzerine bilgilendirmelerimizi sürdüreceğiz. Görüşmek üzere.